Bak yayınlayacak mısın gerçekten ama? Vereceğim cevapları.
Hiç kimse kandırmasın kendini. Gençlerin 25 senesi gitti. Ülkenin 25 senesi gitti. Ama yeter. Yani insanoğlu öyle bir şey ki doyumsuz.
Benim için hiçbir sıkıntı yok. Çalışan yok. Amca boş konuşuyor, boş.
Hayatında bir tek sayfa kitap okumamış. En son beynini doğduğu andan itibaren hiç kullanmamış. Tamam mı? Sadece bugüne kadar fotosentez yaparak yaşamış. Yani istersen Mustafa Kemal Atatürk mezarından çıksın gelsin. O milyonlarca yani kitap okumaktan aciz yaratığın yaşadığı bir ülkede şu anda hiçbir şey yapamaz. Yani ekonomi düzeltemez. Hayatı boyunca beynini hiç kullanmamış yaratık türü bunlar. Yani hiç, hiç kullanmamışlar ya. Zaten sonucu görüyoruz yani. Göklerden isterse Allahu Teala Hazreti Muhammed'i tekrardan mezardan kaldırsın. Ülkenin başına geçsin. Gene olmaz yani.
Ben Filistinliyim, Gazzeliyim.
Haber alabiliyor musun?
Bak yayınlayacak mısın gerçekten ama? Vereceğim cevapları. Tamam.
Fark etmiyor.
Heh, tamam. Çünkü verdiğim cevapları daha önce yayınladılar. Çok küfür yedim. O yüzden <laughs> sıkıntı yok ya. Dediklerimizin hepsi çıkar. Problem değil. Ekonomi yüzde kaç büyüdü?
5.7.
Şimdi moratorium ilan etmek üzere olan bir ülkede ekonomi isterse 5'ti, isterse 555 büyüsün fark etmez. Anlatabildim mi? Yani moratorium ilan etmiş aslında. Normalde batmış bir ülkedeyiz şu anda.
Evet.
Vatandaşı kime soruyorsun mesela? Hayatında bir tek sayfa kitap okumamış. En son beynini doğduğu andan itibaren hiç kullanmamış. Tamam mı? Sadece bugüne kadar fotosentez yaparak yaşamış. Açık açık yani dünyada 2-3 türlü canlı türü fotosentez yapabilir. Bitkiler ve bakteriler. Tamam mı? Yani bu ikisinin haricinde fotosentez yapabilen canlı türü yoktur ama bir de bizim Türkiye'de üçüncü türü var. Onlar doğduğu andan itibaren fotosentez yaparak yaşıyorlar. Yani ne olduklarının farkında bile değiller. Dediğim gibi beyinlerin en son kullanan canlı türü %5 büyüdüğünü düşünür. Ekonomi Bakanı önce cebindeki o İngiliz pasaportunu bir çıkarsın. Taksim Meydanı'nda şurada bir yaksın. Tamam mı? Ondan sonra dediğine belki sokak köpekleri inanır. Hayatı boyunca tek sayfa kitap okumamış milyonlarca insan var bu ülkede ya. Gidip seçimde oy kullanıyorlar ve o insanların oy kullandıkları sonucunda iktidar belli oluyor, tamam mı yani? Son 20 küsur yıllarda bu böyle gayet böyle bir açığa çıktı. Önce o insanların kitap okuması lazım, tamam mı? Beyin denilen organın var olduğunu idrak etmeleri lazım ve beyin denilen organla da düşünmeleri lazım. Ondan sonra belki ekonomi gerçekten düzelebilir yani o şeyle alakası yok. Yani istersen Mustafa Kemal Atatürk mezarından çıksın gelsin. O milyonlarca yani kitap okumaktan aciz yaratığın yaşadığı bir ülkede şu anda hiçbir şey yapamaz. Yani ekonomi düzeltemez.
Yani seçilenin değil de seçenin mi değişmesi lazım diyorsun?
Abi önce insanlar değişecek ya. Önce yani 20 küsür milyon o dediğim yaratık türü seçimde gidip de böyle aynı kişiye oy vermeyecek. Yani bu siyasi partiyle alakalı değil yani bu şeyle alakalı, tamam mı yani? Onlar oy vermeyecekler. Ondan sonra bir diyecekler ki ya bu adamlar hep aynı, bunları bir değiştirelim, tamam mı? Bir başkaları gelsin. Bir onları bir deneyelim. O zaman belki hani o zaman belki. Yoksa bu ekonomi düzelmez. Dediğim gibi moratorium ilan etmiş bir ülkede yaşıyoruz arkadaşlar şu anda. Bu hakikat gerçek yani. Recep Tayyip Erdoğan da olsa, Devlet Bahçeli de olsa şimdi yerine diyorum Özgür Özel gelecek veyahut da İmamoğlu gelecek, Mansur Yavaş gelecek.
Başkası kim gelirse gelsin. Bu şekildeki bir canlı türünün yaşadığı şeyde insan diyemiyorum ya. Çünkü dediğim gibi hayatı boyunca beynini hiç kullanmamış yaratık türü bunlar. Yani hiç hiç kullanmamışlar ya. Zaten sonucu görüyoruz yani. 20 küsur yıldır aynı kişiden, yani Einstein'ın bir lafı var ya, aynı hatayı tekrarlarsın ve sen doğru olacağına inanıyorsan hala daha, sen demek ki insan değilsin demek istiyordu zaten. O rahmetli oldu o da. Yani bu böyle.
Meral Akşener'le Erdoğan'ın görüşmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Bekliyor muydunuz böyle bir şey?
Şimdi ikisi de aynı yapı, ikisi de aynı düşünce şeyi, fark etmiyor. Ben daha önce de demiştim, seçimlerden önce de demiştim. Recep Tayyip Erdoğan tasfiye olacak, Devlet Bahçeli tasfiye olacak, Kılıçdaroğlu tasfiye, Meral Akşener tasfiye olacak demiştim. Dediğimin aynısı çıktı. Tasfiye olacaklar. Sadece şu anda şey oynuyorlar ya, hani bu yaratık türü uyanmasın da şey yapmasın da, hani biz siyasetten malı götürmeye devam edelim. Ayda yüz binlerce lira maaş alalım. Çoluğumuz çocuğumuz milyar dolarları derlesin toplasın, Amerika'ya götürsün, başka yere götürsün. Tamam mı? Sonuçta bu olur. Başka bir şey olmaz ya. Kimse şey yapmasın yani. Şu anda ülkede bak, geçen seçimde 28 milyon aynı kişiye oy verdi değil mi? 20 yıldır oy verdiklerine oy verdi. Bu 28 milyon değişti mi? Burası değişmedi abi. Öteki taraf için de aynı şeyi söylüyorum. Fark etmiyor yani. O 28 milyonun bakma bir kısmı emekliler geçen seçimde sırf 10 bin liraya, 10 bin liraya hani kediye köpeğe versen yani kusura bakmayalım biraz ağır geliyor ama bazılarına hani kediye köpeğe versen onun karnı doymayacak şekilde ya. Hani ve 20 küsur milyon emekli var şu anda bu ülkede. Siyasi parti kursalar Cumhurbaşkanı seçerler ya. Kendileri ve torunlarıyla beraber yani Cumhurbaşkanı seçerler yani. Önce onların değişmesi lazım üstadım. Yani ekonomi değişecek, bilmem ne değişecek. Ahlak değişmedikten sonra dediğim gibi hayatı boyunca tek bir sayfa kitap okumayan yaratıklar bu ülkede seçimde oy verip oy verdikleri kişiyle gurur duyuyorlarsa, hiç sorgulamıyorlarsa göklerden isterse Allahu Teala Hazreti Muhammed'i tekrardan mezardan kaldırsın, ülkenin başına geçsin. Gene olmaz yani. Dünya tarihi böyle, şey yapmayın yani. Bundan binlerce yıl öncesinde de böyleydi. Hazreti Muhammed doğduğu gün de öyleydi. Peygamber olduğu gün de öyleydi. Savaştığı zamanlarda da öyleydi. Sonrasında da öyle. Atatürk paşa olduğu zaman da böyleydi bu coğrafyada. Devleti kurduğu zaman da öyleydi. Devleti yaşatmaya çalıştığı zaman da öyleydi. Öldüğü zaman da öyleydi. Son 80 yıldır da aynı şekilde değişmiyor yani. Tarih maalesef böyle. Dediğim gibi önce o yaratıkların değişmesi lazım. Beyin denilen organın var olduğunu idrak edecekler. Ondan sonra düzgün tercihler yapacaklar. Bizim milletten, bizim mezhepten, bizim tarikattan yok, bizim memleketten duygusuyla, düşüncesiyle eğer hala daha yaşamaya, oy vermeye, siyaseti belirlemeye devam ederlerse bizlerin hayatını mahvettiler. Torunlarının ve torunları kendilerine beddua ederken kendilerini bulacaklar. Ama maalesef de böyle olacak yani. Ekonomi düzelmez. Dediğim gibi moratorium ilan etmiş bir ülkede yaşıyoruz arkadaşlar. %5 falan hikayedir yani.
Evet.
Kusura bakma, ben Türk değilim. Türk vatandaşı.
Nereli?
Ben Filistinliyim, Gazzeliyim.
Filistinlisiniz, Gazze'lisiniz.
Evet, evet.
Ne zaman geldiniz buraya?
2 senedir önce.
Yani Gazze'deki olaylar başlamadan önce geldiniz.
Evet. Hı, aynen öyle.
Nasıl değerlendiriyorsunuz oradaki olayları? Haber alabiliyor musunuz?
Vallahi haberler oradan çok zordan geldi. Çünkü internet yok, siz biliyorsunuz elektrik yok, her şey hiç yani çok zor bir şekilde.
Evet. Bir iletişim yok mu herhangi bir?
Ha, çok zor bir şekilde onu iletişiyorum.
Evet. Evet.
Ama benim ailem hamdolsun yaşıyorum. Çok kaybetmiş var. O da hamdolsun.
Var mıydı orada aileniz?
Evet, benim ailem orada. Ben orada tek başına yaşıyorum.
Tek başına mı?
Evet, tek başına yaşıyorum.
Peki hayattalar mı biliyor musunuz?
Burada mı?
Orada hayattalar mı?
Ha, ha, yaşıyoruz, evet yaşıyoruz.
Gazze'deki aile.
Ha, aynen oradan yaşıyoruz.
Oradakiler yaşıyor mu?
Evet, orada Gazze'de yaşıyoruz. Evet, ama benim akrabada amca oğlum, kuzenleri tamam. Onlar da çok kaybolmuş var. Çok ölmüş var o savaşta. İsrail olan bombalıyor. Tamam, İsrail tabii ki çok haksız. Çünkü çok katlama yapıyor. Çocuklar öldürüyor. Herkes izliyor. Ben anlamadım bu millet ne zaman görecek. Ve Allah onun yardım ediyor.
Ne büyümüş?
Ekonomi %5.7 büyüdü diyor.
Belli milleti artık <laughs> geçinmekle <laughs> zorluk çekiyor. Artık nasıl büyüdüyse, kime büyüdüyse hak getire.
Yani büyümeyi hissetmedik mi diyorsunuz?
Doğrusu. <laughs> Biz büyümeyi değil, başkaları parası olanlar büyük hissetti. Yurt dışından gelen paralara faiz veriliyor. Yarın o paralar gidecek, yatırım yok. Yatırım olmayan yerde büyümenin bir anlamı nasıl oluyor onu anlamak mümkün değil. O yüzden dolayı yani hiç kimse kandırmasın kendini. Gençlerin 25 senesi gitti. Ülkenin 25 senesi gitti. Yatırımlar olanları da sattık. Bundan sonra da zaten bir şey kalmadı. Kim gelirse gelsin, o da dursa, öbürü de gelse gençlerin hiçbir güvencesi yok. Bundan sonra da olma imkanı yok.
Mehmet Şimşek düzeltebilir mi? 2026'yı gösterdi çünkü hedef olarak.
Valla 2026 değil. Ülkeye üretim olmadan, kendi kaynağından yurt dışına mal satmadan, döviz gelmedikten sonra taşıma suyla değirmen dönmez. Para nereden geliyor şu anda? Yurt dışından geliyor. Nasıl geliyor? Senin faizine geliyor. Faize gelen şey ne yapıyor? 3 ay sonra o parayı alacak gidecek. Bunun artısı eksisi nasıl değerlendirilir? Hak getire. Mehmet Şimşek değil, kim gelirse gelsin. Buraya bir kaynak, havadan bir para girmedikten sonra bunun düzelme imkanı yok. Mal varlıklarını sattın. Arsalarını sattın. Satacak bir şey kaldı mı artık? Bundan sonra
Kamuda tasarruf yapıyorum diyor. Faydası olur mu?
yani bir miktar olacak. Olmaması imkan değil. Ama ne olacak? Kime zararı olacak? Bunların yani parayı harcayacak bir insanın eline para geçince esnafa dağılması lazım. Esnafın hali kalmadı.
Millet bitti. Üretim yok. Herkes diyor ki böyle böyle. Yurt dışına dövizin sen tutar baskılarsan şu anda alıyorsun, tamam güzel. Ama nereye kadar tutacaksın? Hiçbir zaman faiz malın üstüne çıkmamıştır, çıkmaz da. Rant rant mı bir şey diyor, nasıl mı deniyor bir şey deniyor. Ama onlarla bir şey olmaz. İnsanoğlu gençlere yatırım yapmazsan hiçbir genç çalışmıyor. Çalışmadıktan sonra hiçbir şey olmaz. Suriyelilere git, her türlü esnafa kredi veriliyor. Bizim Türk milletine vermiyorlar. Nasıl olacak bu iş? Git Halk Bankası'na, adam orada kimliğini göstersin Suriye, bir de para yatırıyor, 15 milyar para yatırılıyor ona. O adam gidiyor başka yerde çalışıyor. Sigortalı gösterme diyor. Bir de 15-20 de oradan alıyor. Bizim gençlerimiz ne yapacak? 18 bin lirayla evlenmeye mi kalkacak, yuva mı kuracak? Ben alıyordum emekli 20 sene önce bilmem kaç dolar. Şimdi kaç dolar alıyorsun? Yani adam diyor ki ben diyor 50 liralık benim mazot alıyorum. Ona benziyor bu iş. Valla
Peki erken seçim olmalı mı abi?
erken seçimin olup olmaması bir şey ifade etmiyor. Kalıcı kanunların, hukukun olması gerekiyor. Kanunsuz, hukuksuz kim gelirse gelsin kendine göre plan program yatar. Ben burada doğdum, büyüdüm. 60 senede Vefa Lisesi'nde okudum. Yani görmediğim ben batağından da, pisliğinden de, hırsızından da hepsini biliyorum. Ama yeter. Yani insanoğlu öyle bir şey ki doyumsuz. Doyum nasıldır biliyor musunuz? Yani insanlar mutlu olması gerekiyor. Mutluluk nedir? Yolda yürürken ben giderken şarkı söylüyordum. Arabaya bindiğim zaman veya bir şeyde. İnsanlar birbirine saygı duyardı vapurda. Şimdi ben dün ilk defa Marmaray'a bindim. Şaşırdım kaldım. Neredeyim dedim ben. Ben hangi ülkedeyim? Yani o kadar kozmopolitleştik ki. Gençler niçin kaçıyor? Artık siz düşünün. <laughs> Siz daha gençsiniz, daha iyi görürsünüz. Bilmiyorum bu hangi kanaldır?
YouTube kanalı abi.
<laughs> He?
YouTube kanalı.
YouTube kanalı.
Teşekkür ederiz.
<laughs> İyi, kendinize iyi bakın gençler.
Sağ olun.
Benim için hiçbir sıkıntı yok. Çalışan yok. O kadar, başka bir şey yok. Bak millet neyle uğraşıyor bak. Halimize şükredelim. Halimize bakın. Amca boş konuşuyor, boş. Boş konuşuyor. Görüşürüz abicim.
Ekonomi 5.7 büyüdü. Büyümüştür o zaman.
Nasıl değerlendiriyorsun abi?
Valla büyüme büyüme yok ya.
Yok mu?
Yok maalesef.
Ya bir cebinize baktığınız zaman o büyümeyi hissedebiliyor musunuz?
Tabii. Yok maalesef.
Hiç hissedemiyorum.
Maalesef. Maaş 10.000 maalesef.
Ekonomi Bakanı da 2026'da enflasyonu tek haneye düşüreceğim diyor.
5 yıldır aynı şeyi söylüyorlar. İnşallah dedikleri olur. 2026'yı bekleyelim.
Abi TÜİK %5 değerlendirdi diyorsa doğrudur abi. Ama biz onu şöyle fiili olarak yani hissettiğimiz şekilde doğru değil.
Doğru mudur?
Sayısal veri olarak belki doğru olabilir ama hissettiğimiz %5'li.
Yani cebine yansıdı mı? Hissettin mi sen büyümeyi?
Abi işte onu hissedemedim. Yani fiili olarak o sayılarda doğru. Belki hani onlara göre, başkalarına göre o %5, %10 olmuş olabilir ama bana göre hissedemedim abi. Yani
Ekonomi Bakanı da düzelteceğim 2026'da diyor ekonomiyi.
Abi 2026'da düzelteceğim diyor da bunu dediğin altındaki şeyler ne, yani başlıklar ne acaba? Nasıl, ne yaparak düzeltecek onu merak ediyorum. Hani onu söylerlerse.
Vergileri arttırarak ve vergi kaçıranları yakalayarak galiba. Bir de kamuda tasarrufa giderek.
Abi, abi bu zaten yapılıyor. Şu anda yapılıyor ki bu. Yani halihazırda yapılan bir şeyi aynı şekilde yapmaya devam edersen bir esprisi yok ki. Yeni bir şeyler yapman gerekiyor ki ekstra bir fark olsun. Belki ondan bir yola çıkarak olur ya da olmaz diyeyim. Ama aynı şeyleri yaparsan farklı bir yol denemek lazım yani.
Evet. Umudun yok mu yani bir genç olarak?
Abi 30 yaşındayım. Yani kişisel olarak kovalıyoruz. İki iş birden yapıyoruz ama şu an bir şeyler çabalıyoruz. Allah büyüktür abi, ne diyeyim.
Yani her şey ortada. Fiyatların artışları inanılmaz arttı fiyatlar. Ama biraz da bence insanların bunda fırsat görüp fiyatları kendiliğinden arttırdıklarını da düşünüyorum artık. Ama tabii burada iş hükümete düşüyor yani. Denetleyecek olan onlar. Gerekirse polisiye tedbirler alacaklar. Bunun önüne geçecekler. Fırsatçılığa izin vermeyecekler. Çok gerçekçi bulmuyorum açıkçası. Çünkü tasarruf paketlerini sadece bize uyguluyorlar. Ben hükümette veya daha doğrusu kamu kesimlerinde hiçbir tasarruf önlemi görmüyorum. Kendim de kamu çalışanıyım aynı zamanda. Yani biz de görmüyorum açıkçası. Sadece biz personele uyguluyorlar ama kendilerinde yok. Yani kendilerine uygulamazlarsa bu, çünkü en büyük şey onlarda. Sadece bize vergi çıkartıyorlar, o kadar. Başka bir şey yok yani. Ya düşer, illaki düşer ama tek hanelere düşeceğine inanmıyorum.
Peki erken seçim istiyor muyuz? Olmalı mı?
Yani erken seçimi çok doğru bulmuyorum açıkçası ya. Mevcut hükümetin sonuna kadar gitmesini, daha doğrusu oy verenlerin bunu sonuna kadar çekmesini istiyorum. Erken seçimi çok sonuç doğuracağını düşünmüyorum. Yani sonuç çok değişeceğini düşünmüyorum ya. Yani çünkü şu seçimler ufak tefek ara seçimler oluyor biliyorsunuz. Yani yerel seçimlerin çok şey olduğunu düşünmüyorum. Nasıl diyeyim, gerçekçi olduğunu düşünmüyorum. Sonuçta insanlar partilerden çok şahıslara oy veriyorlar yani. Belediye beni çok böyle şey tatmin etmiyor açıkçası. Şöyle tabii bir de ekonomi biliyorsunuz, geçmişteki politikacıların bir lafı var. Tencere iktidar devirir diye.
Evet.
Yalnız ona doğru gidiyoruz ama en büyük sorun memleket.
Ama devirmedi. 2023'te de ekonomi kötüydü.
Yani bence memleketin en büyük sorunu mülteci sorunu. Ben her yere gidiyorum, şoförüm. Kamuda dediğim gibi ama her yerde yabancı konuşanlar var. Ben ülkenin sessiz bir istilaya uğradığını düşünüyorum yani. Ekonomiden şu anda benim gözümde daha büyük tehlike. Ve şeyleri de inanılmaz, özellikle hükümetin onların nüfuslarına işte çocuk parası vererek onlara teşvik ettikleri de bir gerçek. İnanılmaz bir nüfus artışları var yani. Özellikle Suriyeliler. Biz kendi Kürt kardeşlerimizle sorun yaşarken bu ülkede hani dış güçler diyoruz ya, hep bizi karşı karşıya getirdiler. Onlarla 10 sene sonrasını düşünemiyorum. Arap asla benim kardeşim değil yani. Benim düşüncem bu.